Bugün sizlere yeni bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikayenin sonucunda sabretmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha öğrenmiş olacağız. Hazırsanız ilk olarak hikayemizi anlatayım. Daha sonrasında da bu konuyu biraz yorumlayalım. Bambu ağacını Çinliler şöyle yetiştirir. Önce ağacın tohumu ekilir, sulanır ve gübrelenir. Birinci yıl tohumda herhangi bir değişiklik olmaz. Sulanır ve gübrelenir. İkinci yılda da tohumda herhangi bir değişiklik olmaz. Sulanır ve gübrelenir. Üçüncü yılda yine tohumda herhangi bir değişiklik olmaz. Sabırla sulanır ve gübrelenir. Dördüncü yılda da her yıl yapılan işlem tekrar edilerek bambu tohumu sulanır ve gübrelenir. Fakat inatçı tohum bu yılda filiz vermez. Beşinci yılda da Çinliler yine büyük bir sabırla bambuya su ve gübre vermeye devam ederler. Ve nihayet beşinci yılın sonlarına doğru bambu yeşermeye başlar ve altı hafta gibi kısa bir sürede yaklaşık yirmi yedi metre boyuna ulaşır. Akla gelen ilk soru şudur. Bambu ağacı yirmi yedi metre boyuna altı haftada mı yoksa beş yılda mı ulaşmıştır? Bu sorunun cevabı tabii ki beş yıldır. Büyük bir sabırla ve ısrarla tohum beş yıl süresince sulanıp gübrelenmeseydi ağacın büyümesinden, hatta var olmasından söz edebilir miydik? Bir başarının şartları her zaman çok basittir. Bir süre için çalışın ve sabredin. Her zaman inanın ve hiçbir zaman başa geri dönmeyin. Yaşam koşulları ne olursa olsun hiçbir zaman pes etmeme düşüncesini kabullenmeliyiz, benimsemeliyiz ve içten sahiplenmeliyiz. Örneğin müzik konusunda da bir deha olan Beethoven'ın çocukluğunda hocasının ona sen asla müzisyen olamazsın dediğini ya da icatları ile insanlığın hayatını kolaylaştıran Thomas Edison'un ilkokul öğretmeninin o beyinsiz çocuk hiçbir işte başarılı olamaz dediğini biliyor muydunuz? Şimdi burada gerek bilimde olsun, gerek diyet konusu olsun, gerek psikolojik konular olsun, hayatta yaşadığımız her türlü olayda emek olmadan yemek olmaz. O yüzden bir şeyi deneyip ısrarla yapmamıza rağmen hala olumsuz sonuçlar alıyorsak pes etmeli miyiz? Bu hikayeye baktığımızda pes etmememiz gerektiğini görüyoruz. Yani eğer bizler sabırlı davranırsak, telaşa kapılmazsak, neden yaptığım şeyler sonuç vermiyor diye düşünmezsek, elbette verdiğiniz emeğin bir karşılığı olacağını biliyorsanız emin olun ki Verdiğiniz emeklerin karşılığını çok büyük bir şekilde geri alacaksınız. Aynı bambu hikayesinde olduğu gibi. Örneğin bilim adamları başarısız olmalarına rağmen tekrar tekrar deneyip o deneyleri, o bilimsel çalışmaları yapmasalardı günümüzdeki teknolojiye erişebilir miydik? Yani sabır çok önemli. Diyet konusunda da öyle. Hiçbir zaman hayal kırıklığına, umutsuzluğa ve çevreden gelen seslere takılmamak gerekiyor. Kendimize inanmamız gerekiyor. Biz kendimize inanırsak her şeyi yapabiliriz. Bu haftaki konumuz buydu. Umarım sizler için de faydalı bir program olmuştur. Diğer podcastlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.